Merhabalar, ben Serhan.
Ben Özgen.
Pişirmece'ye hoş geldiniz. Bugün yine değişik, enteresan, pratik bir lezzet yapacağız. Ne yapacağız Özgen?
Böyle biskit isimli güzel böyle ekmekçiklerden yapacağız.
Neymiş? Ne?
Ekmek.
Nasıl ekmek? Değişik bir ekmek. Buralardan olmayan bir ekmek.
Tabii Amerika'ya
Amerika'da da olan, kaynağını tam bilmediğimiz, kızarmış tavukları yediğiniz fast foodlarda yanında verilen o ponçik bisküvi ekmek denen, değil mi?
ya güzel ponçik böyle
Bisküvi ekmek diye geçiyor.
kabarık güzel bisküvi ekmeklerden.
Bunu deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Gerçekten bizimki de öyle kabaracak mı? Bakalım, göreceğiz.
Kolay bir tarif olduğu söyleniyor ama.
Evet.
Ne yaptınız? Ne var?
Bu arada biz bir süredir yoktuk. Yani videolar biraz seyrek geliyordu. Biraz tatil yaptık.
Hayırdır, neredeydiniz ya?
Bronzluğumuzdan <laughs> biraz gezdik, tozduk, dolaştık. İyi oldu.
Dinlenmişsinizdir.
Siz de dinlenmişsinizdir. <laughs> Biz de dinlenmişizdir.
Ha, bu arada 1000 aboneye yaklaştık.
Çok yaklaştık. Gerçekten şaşırtıcı ve güzel bir şey. 1000 abone böyle bir sayılardan oluşuyor ama bunların hepsinin birer kişi olduğunu düşündüğümüz zaman, gelen yorumları da okuduğumuz zaman çok hoşumuza gidiyor bunlar. 1000 abone için de şöyle bir şey düşünüyoruz. İlerleyen günlerde bir video, onun için ayrıca duyuru videosu çekeceğiz. 1000 abone özel çekiliş videosu yapacağız ve ne vereceğiz bilmiyorum.
Oo.
Ferrari falan. <laughs> Ne vereceğimizi bilmiyoruz, ne olacağını bilmiyoruz. Bunun için özel bir açıklama videosu yapacağız. Takipte kalın. Bu da buradan şimdi ufak bir tüyo olsun.
Duyurumuz olsun.
Biz tarifimize başlayalım mı Özgen?
Başlayalım.
Malzemeleri sayarak başlayalım mı?
2,5 su bardağı unumuz var en başta.
Evet.
Unsuz bir ekmek düşünülemez tabii ki de.
Tabii ki.
Bir çorba kaşığı kadar şekerimiz var. Karbonatımız var, yarım tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı.
Kabartma tozumuz var.
Bir paket kabartma tozu yeterlidir.
170 gram kadar da tereyağı. Siz bunun muadili olan margarini de kullanabilirsiniz.
Evet. Bir su bardağı da yoğurt çırparak kullanacağız. Yani orijinalinde başka bir şey kullanılıyor ama başka bir şey burada yok, Türkiye'de olmadığı için ona en yakın şey çırpılmış yoğurt. Araştırmalarımız dahilinde bulduğumuz sonuç bu. Çırpılmış yoğurt. Başlayalım mı hafiften?
Evet,
Biz tereyağımızı ya da işte margarin kullanıyoruz. Margarinimizi buzluğumuzda dondurduk ki rendelememizi kolay yapalım diye, sertleşsin diye. Onu ben yapayım istersen. Rendeleyerek başlıyoruz. Niye rendeleyeceğiz? Çünkü bunu unun içine karıştıracağız. Normalde küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama rende olması
işinizi daha çok kolaylaştırır.
daha kolaylaştıracaktır.
Bir de bu tarifle ilgili küçük bir tüyo verelim. Çok fazla karışmaması, böyle birbirine çok homojen bir karışım olmaması sizin için daha güzel böyle ponçik, daha kabarık bir ekmek elde etmenizi sağlayacaktır.
Evet. Bu kadar yeterli. Şu kadarını ayırsanız yeterli olacak. Rendeledik margarinimizi, yağımızı, tereyağımızı ne kullanıyorsanız böyle küçük küçük parçalar halinde geldi. Bunu kuru karışımımızın içine koyacağız. Kuru karışımımıza başladık mı? Başlamadık. Bir yandan Özgen yoğurdu çırpıyor. Çırpılmış yoğurt. Bir su bardağı yoğurdu çırpıyoruz. Siz de çırpın.
Evet, karışımlara başlayabiliriz. Ne koyuyoruz şu an buraya?
2,5 su bardağı kadar unumuzu eliyoruz. Hatta kabartma tozlarımızı da üstüne ekleyelim ki
Kabartma tozu, karbonat ve tuzumuzu, şeker pardon. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu koyuyoruz karışımımızın içine. Tamamdır. Bu kuru karışımımızı bir kendi içinde bir karıştıralım, harmanlayalım güzelce. Sonra bu yağlarımızı içine tutamadım bu arada.
atalım onu.
Devam. Yağımızı koyduk kuru karışımımızın içine, unumuzun içine. Evet, bu un karışımımızı karıştırıyoruz. Yağ ile unumuzu ta ki böyle bir ekmek ufağı kıvamını alana kadar. Böyle çatalla bastıra bastıra un ve yağımızı birleştiriyoruz. Bu arada fırınınızı 200 dereceye açın. Fırın böyle kendini bir 200 dereceye getirsin. Birazcık ortasını açıyoruz ve bir su bardağı çırptığımız yoğurdu bu karışımın içine koyduktan sonra çatalla karıştırmaya, çırpmaya devam ediyoruz. Bunları homojen bir şekilde birleştireceğiz. Kaynaşsınlar. Böyle cıvık bir hamur olacak. Yani çok cıvık değil de böyle nemli bir hamur olacak.
Nemli.
Güzel bir hamur oluştu. Şimdi bunu elimizle birazcık mıncırıyoruz artık bu aşamadan sonra. Hamuru yine ben Özgen'e devrettim, hamur işlerinde olduğu gibi.
Bildiğimiz hamurlardan değil bu arkadaşlar. Ona göre böyle çok fazla yoğurmanıza gerek yok bunu.
Altına un serperseniz yapışmasını engellersiniz. Çünkü çok yapışkan bir hamur. Bak bizde de olduğu gibi biraz yapıştı. Evet, hamurunuzun altını ve merdanenizi unlayarak ne yapıyoruz?
Düzleştirmeye başlayalım hamurumuzu.
Böyle bir dikdörtgen havasını, dikdörtgen şekline sokacağız. Sonra
Şekil vermeye başlayacağız.
bardakta şekil vereceğiz. Yuvarlak yuvarlak.
Böyle 1-2 santim yüksekliğinde bir hamur sizin için kafi gelecektir.
Evet, una batırdığımız bardağımızla yuvarlakları kesmeye başladık. Yalnız bir tüyo, fırın tepsinize tabii ki fırın kağıdımızı seriyoruz. Bunları yumuşak olmasını istiyorsanız yan yana ve ortada olacak şekilde yapın. Yok eğer ben çok kıtır kıtır istiyorum diyorsanız aralarına böyle ikişer üçer santim boşluk bırakarak pişirirseniz daha kıtır olur. Ama yumuşak tercihimizdir.
Yaklaşık 15-20 arası yaptığınız bardağınızın ağzına göre değişebilir. Bunu şimdi ne yapıyoruz? Önceden ısıttığımız
Fırına 200 derecede ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Kaç dakika pişiyor?
kaç dakika pişiyor? Ne diyelim? <laughs> Kopya çekiyoruz. 15-20 dakika pişireceğiz. 15 dakikada böyle gözlemleyin, aman yanmasın. Güzel kabarmasını izleyin. Fırının başına böyle oturun. Uzun uzun izleyin, bunlar çok güzel oluyor. <laughs> Evet, fırından çıktı güzel ekmeklerimiz, bisküvi ekmeklerimiz. Şimdi üstüne yağlıyoruz, cilalıyoruz, boyuyoruz.
Tam istediğimiz gibi pişmiş. Böyle istediğimiz, arzu ettiğimiz görüntü ortada.
Kabarık kabarık.
Siz de bunu kesinlikle deneyin diyoruz.
Bunu neyle yemek lazım? Dışarıda fast foodlarda kızartılmış tavuklarla servis ediliyor.
Evet, ekmeklerimiz hazır oldu. Süper bir görüntü. Tam istediğimiz gibi böyle müthiş bir kıvamda. Ağzımızın suyu da akıyor. Acıktık mı ne?
Biraz acıktık. O yüzden bir an önce bitirip yemek istiyoruz. Tadına baktık, çok güzel. Siz de denemenizi tavsiye ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik ve lezzetli bir ekmek parçaları. Çeşitli yemeğin yanında servis edebilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda bile süsleyebilir.
Yani misafir gelince tek çeşit olarak bile bunu hani diğer ürünlerinizin yanında verebilirsiniz. Bence herkes denesin bir. Herkes kendi evinde bir yapsın.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayrıca pişirmece.com'dan da daha detaylı bir tarif bulabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.